Türkiye'de herkesin, başta bizlerin ve büyüklerimizin ve gelecekte çocuklarımızın daha sağlıklı bir sosyal güvenliğe bağlı kalması için bilmemiz gereken konular arkadaşlar. Buna kısaca aktüerya hesabı diyelim. Aktüerya nedir? Emekli başına düşen çalışan sayısı. Bunu neden açtım? Bu finansal piyasalarla çok ilintili. Dediğim gibi geleceğimizle ilintili, çocuklarımızın geleceğiyle ilgili. Buna bağlı olarak B E S sistemleri kullanılmalı mı, kullanılmalı mı? Buna dayalı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çok da vaktimiz yok. Arkadaşlar basit birkaç bilgi vereceğim. Şimdi dedik ya, emekli başına çalışan sayısı. Emeklilerin maaşını kim ödüyor arkadaşlar? Devlet mi ödüyor? Çalışanlardan kesilen S G K kesintileriyle ödeniyor arkadaşlar. O yüzden bodrunuzda sürekli görmüşsünüz, görüyorsunuzdur. S G K işte kesintisi şudur budur. Şimdi aktüeri hesabına göre emekli sayısı, bakın arkadaşlar yıldan yıla net veriler bunlar. Bu verileri de Euronews'ten aldım güncel olarak. iki bin dokuz yılında Türkiye'de emekli sayısı dokuz nokta iki milyon. Çalışan sayısı kaç biliyor musunuz? yirmi bir nokta iki milyon. Yani emekli başına iki nokta üç çalışan varmış. Yıl iki bin dokuz. iki bin yirmi üçe gelelim. Bakın aradan on dört sene geçmiş. iki bin yirmi dört henüz hazır değil bende. Yani o da bu rakamların çok değişmiş hali değildir. Onu da söyleyeyim. Emekli sayısı iki bin yirmi üç Aralık sonu itibariyle on altı milyon emekli sayısı. Çalışan sayısı otuz iki milyon. Ne oldu arkadaşlar? iki nokta üçten ikiye düştü. iki bin yirmi üçün e, içinde bir Y H T hesaplaması var biliyorsunuz. üç milyon kişi fazladan emekli edildi. Son anda biliyorsunuz. Bu çalışmaya o dahil edilmemiş. O dahil edildiğinde e, emekli sayısı otuz beş milyona çıkıyor. E, emekli sayısı, düzeltiyorum, on dokuz milyona çıkıyor. Çalışan sayısı yine otuz iki milyon. Şimdi on dokuz milyon otuz ikiye böldüğünüzde bu rakam ikiden bir nokta sekizlere falan düşer. Yani aktüeri hesabı gitgide kötüleşiyor. Diyeceksiniz ki bu aktüeri hesabının ideal noktası nedir? Ben size derim ki bütün gelişmekte olan ülkeler ve gelişmiş ülkeler iki buçuğun üzerinde genelde. Onun birkaç ülke verileri de var bende. Onu da paylaşırız. İngiltere bu işte Brexit'e rağmen iki nokta dörtlerde. Fransa, yani ikinin altında kesinlikle ama kesinlikle bir ülke yok arkadaşlar. Zaten dikkatinizi çektim bilmiyorum. Nüfusun kendini yenileme diye bir oranı var. Bu da iki nokta bir olarak kabul edilir. iki nokta birin altında bir nüfus yenileme oranı varsa nüfus kendini yenileyemiyor demektir. Arkadaşlar diyeceksiniz ki nüfus yenileme oranıyla aktüeri hesabının ne alakası var? Kesinlikle uzun vadeli alakası var. Nüfus kendini yenileyemiyorsa, çalışan sayısı artamıyorsa ya da e, ülkedeki istihdam alanları yeteri kadar geliştirilemiyorsa bu aktüeri hesabı daha da kötü noktaya gidiyor. Daha da düşüyor. Bakın iki nokta üçmüş iki bin dokuzda, iki bin yirmi üçte Y H T hariç iki milyon. ikiye düşüyor. Yani bir emekliye iki çalışan bakıyor şu an.
Onlardan kesilen ücretlerle bunlar ödeniyor. Şimdi arkadaşlar iki, e, şey diyeceksiniz, otuz iki milyon çalışandan kesilen S G K ile e, emeklilerin maaşı öden, ödenebilir mi? İşte bu ödenemiyor bir noktadan sonra. E, bir havuz var, düşünün. otuz iki milyonun çalışanın e, S G, S G K sistemine ödenen bir tutarı var. Bu tutar da emeklilere aktarılıyor bir şekilde. İşte emeklilere aktarılma döneminde bu yetmiyorsa, bu çalışanlardan kesilen S G K kesintisi yoksa hazineden e, kaynak transferi deriz biz buna. Kaynak transfer edilir. E, kaynak transferi de edilemiyor. Zaten hazinede açık var. Her yerde konuşuluyor. Sadece iki bin yirmi dört yılı içinde iki nokta beş e, trilyon T L arkadaşlar. Yeni parayla. Bakın milyar T L demiyorum. Trilyon T L açık var olacak. iki buçuk eski parayla kentrilyon T L. Şimdi bu açığı olduğu bir ortamda emeklilere aktarılabilecek bir kaynak da yok. Ne olacak? Bu sistem, emeklilerin maaşının arttırılamadığı bu sistem daha da kötüleşecek maalesef. Şimdi şeye bakalım. iki bin dokuzda toplam nüfusa emeklinin oranına baktım. on iki nokta altıymış arkadaşlar. Yani Türkiye'de bir nüfus var iki bin yirmi, iki bin dokuzda. O nüfusun sadece yüzde on iki nokta altısı emekli arkadaşlar. iki bin yirmi üçte kaç biliyor musunuz? Nüfusun yüzde on altı nokta üçü emekli. Bakın on iki nokta altıdan on altı nokta üçe yükselmiş. Ülkemizde emekli sayısı artıyor arkadaşlar. Çalışan sayısı aynı oranda ve daha üstte artamazsa bu emeklilerin bu birikimden alabileceği maaşlar istenilen düzeyde maalesef olamayacak. Maalesef diyorum. Hazineden de kaynak aktarılamıyor. Gibi gibi durumlar. Şimdi bunun emekli sayısının gayri safi milli hasılayı oranına bakmışım. iki bin dokuz yılındaki gayri safi milli hasılayı emekli nüfusa böldüğümde Türkiye iki bin dokuz yılında toplam gayri safi milli hasılasının altı nokta sekizini emeklilere ayırmış. iki bin yirmi üçte bu oran kaç biliyor musunuz arkadaşlar? yüzde dört buçuk. Gayri safi milli hasılamızın yüzde dört buçuğunu emeklilere ayırıyoruz. Neden? iki bin sekiz yılı itibariyle yapılan e, anayasal düzenlemelerle yapıldı bu. Resmi yapıldı. Bu reform diye anlatıldı. Ama geldiğimiz noktada görüyoruz ki birinci sorun aktüeryada emekli sayısına düşen çalışan sayısının azaldığı bir ortam var. Birinci risk. İkincisi, biz gayri safi milli hasıladan emeklilerin aldığı payının düştüğünü görüyoruz. Maalesef düşmeye de devam edecek. Çünkü çalışan sisteme katmadığımız sürece bu sistem sürdürülemez. O yüzden konuşulan konu şu. dokuz bin gün emeklilik ödemem var. on iki bin beş yüz T L maaş alıyorum. Biri oradan beş bin gün ödemiş. Daha düşük maaş alacak. Kabul etmiş. Emekli olmuş. Arkadaşlar bu kişi de on iki bin beş yüz alıyor. Bakın biri beş bin iş günü. Kabaca on beş yıl çalışmış. on iki bin beş yüz T L alıyor. Biri dokuz bin iş günü çalışmış. yirmi yedi sene çalışmış. O da on iki bin beş yüz alıyor. Neden?
Bir haksızlık var değil mi? Ama gördüğümüz gibi sayılar yalan söylemez. Gayri safi milli hasıladan aldığımız oran, emeklilerin aldığı oran düşmüş. Düşmeye de devam edecek. Çünkü çalışan sayısı, emekli başına düşen çalışan sayısı maalesef az. Bizim burada ne yapmamız lazım? Bir, çalışan sayısını arttıracak politikalar uygulamamız lazım. S G K havuzunu güçlendirmemiz lazım. Ee, insanların S G K sistemine güveneceği bir altyapı tasarlamamız lazım. Bunlar yapılamıyorsa bizlere düşen nedir? Birçok önerim var. İşte farklı yatırımlar yapmalıyız, şu bu. Ama bence e, hepimizin mutlaka ama mutlaka bir yerde bir B E S yatırımı da olmasını tavsiye ederim ben arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Ortalama emeklilik yaşı Türkiye'de altmış, kadınlarda elli sekiz, bu erkeklerde altmış beşe, kadınlarda altmışa çıkarılması konuşuluyor. Bilginiz olsun. B E S'te böyle bir şey yok arkadaşlar. Kadın erkek fark etmeksizin elli altı yaşında emeklilik. En azından o altmış yaşı elli altıya çekmiş olursunuz. Bir de paranızı doğru fonlarda değerlendirirseniz getiriniz büyümüş olur. O zamanlar ikinci bir emeklilik maaşı almış olursunuz. Aksi takdirde e, hani emeklilerin durumu ne olacak? Emeklilerin durumu her geçen gün daha kötüye gidecek arkadaşlar. Bakın iki bin dokuz verisini paylaştım, iki bin yirmi üç paylaştım. Sayılar yalan söylemez. Bu böyle bir ortamda biz ne yapmalıyız? Daha ihtiyatlı politikalar yürütmeliyiz. İşte neden diyorsunuz? İşte Avrupalılar çok fazla emeklilik fonlarına yatırım yapıyor. Tam olarak bundan dolayı arkadaşlar. Bakın aktüel hesabı orada bizim kadar bıçak kemiğe dayanmamış olsa bile bunu gördüler. Adam diyor ki çalışan başına, şey, emekli başına çalışan sayısı azaldıkça ben emeklilikten e, hak edişim tutar olarak az olacak. Ben bir hazırlık yapayım. Bakın az dediğimiz bile Türkiye'ye göre çok çok fazla. Biliyorsunuz onlar tatil yapıyor, her şeyini yapıyor. İşte Türkiye'de bu sistemin daha iyi gideceğine inanan varsa lütfen rakamlarla konuşalım ama e, ben size e, güncel resmi rakamlarla bu bilgileri bir paylaşmak istedim. O yüzden burada sorumluluk sadece kendimize karşı sorumluluğumuz değil, e, tanıdıklarımızı, çocuklarımızın da geleceğini tasarlarken bu bilgilerin e, aydınlatıcı olacağını düşünüyorum. Bir paylaşmak istedim. Bunu sadece e, yöneticiniz olarak değil arkadaşlar, bir abiniz olarak da paylaşmayı tercih ettim. Ayrı bir gündem yapmayı tercih ettim. E, çünkü önemli bir veri olduğunu düşünüyorum. Bunu Türkiye'deki birçok kişinin de e, duyup anlamasını, bilmesini gerçekten önemsiyorum. Çünkü bu sistemde emekliye bel bağlamak gelecekte daha da büyük bir tuzağa kendimizi attığımızı ifade eden bir gösterge. Ben bunları paylaşmak istedim sizlerle.
Ali Bey bir noktada kamunun sıkılaşmaya gitmesine de sebebiyet veriyor diye.
Sıkılaşma?
Yani hani e, kamunun biraz daha maddi açıdan daha kısma durumuna da yönlendirebiliyor bu noktada.
Ya açık var zaten.
Evet.
Açık olduğu için Badegül, yani buraya kaynak aktarımı yapamıyor. Kaynak aktarımı yapamayacak. Yapamadığı sürece de bu durum böyle devam edecek. Kaldı ki arkadaşlar e, iki bin sekizden sonra dedim ya, yapılan reformlar bunu buraya getirdi. Eğer gayri safi milli hasıladan emeklilere aktarılacak tutar yüzde altı nokta sekizden yüzde dört buçuğa düşmemiş olsaydı emeklilerimiz iki bin yirmi dört yılı Temmuz ayı itibariyle on dokuz bin T L ortalama maaş alacaktı. Belki emeklilerin bütün aldığı maaşları hesaplayıp ortalamaya bölersek belki yine bu rakam çıkar ama buradan şunu anlıyoruz ki emeklilik sisteminde on dokuz bin lira ortalama maaş olmalıydı. Ancak on dokuz bin lira yerine, e, emeklilerin yarısından çoğunun on iki bin beş yüz lira minimum emeklilik maaşı aldığını görüyoruz. Burada eklenmesi gereken bir konu daha var. Bu hesaplamaya refah payı olarak ifade edilen rakamlar eklenmedi. Bu eklense ortalama emekli maaşı Temmuz ayı itibariyle yirmi bin liraların üzerine çıkacaktı. Burada şuna bakılması gerekir. Emeklilerin gayri safi milli hasıladan aldığı oranın yüzde altı nokta sekize tekrar çıkartılması gerekir gibi bir varsayım değil. Şuna bakılması gerekir. Emeklilikte özellikle aylık bağlama oranı denilen oranın, e, revize edilmesi gerekiyor. iki bin sekiz yılına kadar aylık bağlama oranı yüzde altmış iken iki bin sekiz sonrası bu yüzde yirmi sekize düşürüldü. Aylık bağ-, bağlama oranı nedir derseniz, çalıştığınızda siz aldığınız maaşın kabaca belli bir oranının size aylık olarak bağ-, bağlanması olarak düşünebilirsiniz. Bu oranda eskiden yüzde altmıştı, şimdi yüzde yirmi sekize düştü.